Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villanın tanıtımı için geldim. Daha önce burayı tanıtmıştık ancak fiyat düştü. Fiyat düştü. Başlığa da yazdık. Kocaman harflerle fiyat düştü. Fiyat kaça düştü? 1 milyon 980 bin lira civarında bir fiyat düştü. 1 milyon olarak baz alın. Çünkü bazı arkadaşlar 980'e girmiş, yanlışlıkla girmiş. Müteahhit firmayla konuşuyoruz, biz öyle bir şey demedik diyor. Yani bazı arkadaşlar kendi inisiyatiflerine dayanarak fiyat düşüyor ama buranın şu an müteahhit aradı. Hatta kardeşim tekrar bir çekim yapalım. 1 milyon. Satış rakamımız 1 milyon arkadaşlar. 1 milyon satış rakamımız. Tek bir tane kaldı. 3+1. Güzel bir villa. Girdiğimizde müstakil girişli. Hemen sol tarafta salondan çıkabileceğimiz bir bahçe terasımız ve sağ tarafımızda da geniş bir yeşil alanımız var. Çim çok güzel. Gerçekten güzel de tutmuş hatta. Çok çok güzel bir bahçe var. Konum olarak arkadaşlar, konum olarak harika. Kesinlikle oturmak isteyeceğiniz bir bölgede, merkezi konumda. Mavişehir'e yakın. Mavişehir'e yakın. Ne kadar diyelim? Mavişehir'e 3 kilometre. Altınkum'a mesafemizde 5 kilometre. Belki de 6 kilometre civarında. Şuradan istenirse ayrılabilir diyeceğim ama zaten ayıracaklar burayı. Çünkü iki villanın ortak kullanım alanına kalmıyor burası. Burası ayrılıyor arkadaşlar. Bu taraf bizim oluyor. Bu taraf bizim. Yani bu bahçe bize ait. Çok güzel bir villa. Konum olarak güzel. Karşımızda 1 milyon 500 istiyorlar. 1 milyon 400 istiyorlar. Rakamlar bu. İstanbul borsası gibi fiyatlar düşüyor çıkıyor. Bir şekilde piyasa hareketli. Şimdi girdiğimizde neyimiz var? Yukarıya çıkış merdivenleri var. Burada lavabo kullanmamışlar. Lavabo yukarıda arkadaşlar. Merdiven altı depo alanı olarak kalmış. Sol tarafta salonumuz, sağ tarafta mutfağımız var. Mutfaktan başlayalım. Lake beyaz, mat, dolap kapakları güzel bir renkte, antrasit renklerde bir tezgahımız. Yine antrasit gri pencereler ve tezgah arasında bu şekilde bir seramikle yapılmış. Gayet güzel. Buraya ne yapılır? Dolap orada zaten. Buraya küçük uzun bir masa bırakılır. Yani şöyle uzun bir masa bırakılır. İki tane sandalye konulur ama böyle kare büyük bir masa zor olur arkadaşlar. Yerleşim açısından zor olur. Otomatik panjurlu. Otomatik panjurlu. Ses ve ısı yalıtımlı. Gördüğünüz gibi panjurda rahatlıkla indirip kaldırabiliyorsunuz. Gayet güzel. Gayet güzel. Kapılar da mat beyaz. Kulplar metalik rengi. Merdivenlerimiz hemen sağda kalıyor. Burası da salon kısmımız. Çok aşırı büyük mü? Değil. Daha minimal tarzda yaşam sevenler için ya da ben kalabalık bir aile değilim, bana bu yeterli, bu kadar evi kim temizleyecek <laughs> diyenler için özellikle 4.27'ye 4.80 boyutlarında yerler 60'a 120 mermer görünümlü seramik arkadaşlar. Dediğim gibi bu seramiklerin biraz neyi zor olur? Temizliği zor olur. Ancak güzeldir. Şimdi burası da boydan cam yapılmış. Buranın tamamını açabiliyorsunuz. Böyle acayip bir pencere olmuş burası. Burayı açabiliyorsunuz. İsterseniz burayı kapatıp Burayı kapatıp burayı açabiliyorsunuz. Burayı zaten açıp kapatabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Ya da burayı da bu şekilde açabiliyorsunuz. Gayet güzel. Gerçekten güzel olmuş. Yani burayı da açmak çok mantıklı. Orayı da açabiliyorsunuz. Böylece her tarafı bir yerde toplayabiliyorsunuz. Çok da mantıklı. Kapılar, çerçeveleri antrasit yine. Güzel olmuş ama. Şu siyahlar çok yakışıyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir görüntü gösteriyor. Merdiven altı depo alanı olarak değerlendirilmiş. Ve orta katta neyimiz var? İki tane odamız var. Toplamda 3+1 triplex dediğimize göre orta katta bir ortak kullanım banyo lavabomuz ve bir de iki tane de odamız var. Çıktığımızda böyle bir koridorumuz var arkadaşlar. Buraya da cam bırakılmış. Burada çok güzel olmuş. Gerçekten iyi olmuş. Soldan başlayalım. Burada 4.30'a 4.30'a 2.47 boyutlarında bir odamız var arkadaşlar. Gayet güzel. Yani bence yeterli. Dediğim gibi daha minimal, temizlik sevmeyen, ben küçük evde yaşamak istiyorum diyenler için bence ideal arkadaşlar. Kesinlikle değerlendirilmeli burası. Burada da banyo lavabomuz var. Banyo lavabo güzel. Ama şu bence kalitesiz olmuş. Bu müteahhit firmadan rica ederiz. Bunu değiştirirler arkadaşlar. Gerçekten yani şu yakışmamış buraya. Seramik çok güzel. Beyaz en sevdiğimiz renkler ama bu yakışmamış buraya. Neden yakışmamış? Çok basit kalmış, ucuz kalmış. Yani ucuz kalmış. Gerçekten ucuz kalmış. Onu değiştirelim hemen. Söyleyelim ya da müteahhit firmaya ya da biz satarsak hediye edelim. Ve burada da bir odamız var arkadaşlar. Buranın boyutları da 4.27'ye 4.27'ye 3.13. Buraya rahatlıkla yatak sığar, dolap sığar, istediğinizi sığdırabilirsiniz. Bu oda yeterli. Doğalgaz tesisatımız mevcut. Gördüklerimi de söylüyorum, eksiklerimi de söylüyorum. Kimse darılmasın, gücenmesin, alınmasın arkadaşlar. Eğer kendi evinizde varsa bizi çağıracaksanız eksik gördüğümüzü söyleriz. Bunu söyleyelim başta. Çünkü bizim paradan önemli verdiğimiz daha değerli düşündüğümüz tek şey insandır. İnsan biriktirmeye çalışıyoruz. Bu yüzden çok da parayla bir işimiz kalmıyor artık. Genelde eksikleri, artıları söylüyoruz. Tabii kimseyi kırmadan, kimseyi üzmeden sonuçta insanlar bir emek sarf ediyor. Burada ne var? Bir tane odamız var ve bir terasımız var. Teras çok güzel. Birazdan çıkacağız. Hemen sağında bir odamız var arkadaşlar. Yani burası biraz küçük bir oda. Şimdi buraya kadar rahat kullanılabilir.
2.96'ya 4.72 şuraya kadar rahat kullanılabilir. Ama buradan sonrası biraz zor. Burada bir lavabomuz var. Gayet güzel. Güzel yani. Hani sonuç olarak buraya bir yatak atılır. Depo alanı olarak kullanılır. Öbür tarafa dolap yapılır. Ve burada neyimiz var? Terasımız var. Şimdi teras olmazsa olmaz. Deniz görmesi lazım terasın, görüyor. Buraya istenirse mutfak tezgahı yapılır. Üstünü de kapattırabilirsiniz. Hemen yan tarafı bir çeker misin şu yan tarafı? Mehmet bak yan taraf kapatmış. Yan bina. Hemen şurası. Burası. Burası kapatmış. Çok da güzel olmuş terası. Çok iyi. Çok güzel arkadaşlar. Sonuç olarak fiyat uygun. Bakın karşıda 2 milyon 400, 2 milyon 500 bitişik nizam, dörtlü, ikili bir sürü villa var. Şimdi o rakamlar o zaman bana çok yüksek geliyor. Söyleyelim. Doğruyu söyleyelim. Çok yüksek geliyor. Şimdi burada o rakamı ona verirsen burası kelepir oluyor. 1 milyon. Ya adam istiyor 2,5 milyon. O zaman burası kelepir oluyor. Kesinlikle kelepir. Yani kaçırmayın, hemen alın. Şimdi aldınız, seneye sattınız zaten 500 bin lira para kazanırsınız. Net. Şurası satıldı. Orayı da tanıtmıştık mesela. Adam 2 milyona verdi. Bitişik nizam. Bitişik nizam yani. Bu da bitişik nizam. O da tek artısı havuzu. 70 bin liraya bir havuz yaptırabiliriz arkadaşlar isterseniz. Olmaz değil. Olur. Burası da işlek bir cadde. Liman yolu diye adlandırıyoruz biz burayı. Gayet güzel bir yer arkadaşlar. Tanıtımı izlediniz. Güzel bir villa tanıttık. Dediğim gibi artıları eksileri var ama bence 1 milyona kaçırılmayacak bir fırsat. Bu fırsatı değerlendirin. Çevremiz belli. Zaten yeni yeni villalar yapılıyor. Yapılanlar da mükemmel fiyatlar isteyecekler. Seneye mesela burada 3 milyondan aşağı yer bulamazsınız. Akbük'te bir yer tanıttım geldim şimdi. Akbük'teki deniz manzaralı 500 metrekare arsa içerisindeki lüks villaya. İçerisinde asansör falan var. Lüks villaya 4 milyon istiyoruz. Burada adam yani 240 metrekare, 300 metrekare arsa içerisinde müstakil bir yer yapmış. Hiçbir şey görmüyor. 3,5 milyon istiyor. Şimdi işin içinden biz de çıkamıyoruz yani. Öyle anlamsız bir piyasa var. Ama burası gayet güzeldi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Dün çok şiddetli bir yağmur vardı. Bugün hava çok güzel. Yarın yine yağışlı. Didim'e gelirken kesinlikle sıkı giyinin, hasta olmayın.